Portföy'den arkadaşlarımız görüş almışlar.
Sonuna kadar.
İstersen o görüşü ekranlara getirelim.
Tabii.
Rhea Portföy Yönetim Kurulu Başkanı Onur Takmak. Bugün yine BLOOMBERG HT ekranlarında. Bakalım Rhea Portföy neler söylemiş.
Dünyadaki konjonktüre baktığımızda, Türkiye'de olanlara baktığımızda hani piyasalar açısından bakıldığında oldukça iyimser bir döneme giriyoruz. Biz hani çok kabaca hemen anlatmak gerekirse önümüzdeki 6-9 aya baktığımızda 3'e ayırıyoruz. Sene sonuna kadar bu işte İspanya'nın kurtarma paketine başvurup başvurmayacağı, bu Yunanistan'ın düşe kalka işte bu paket çıktı, öbür paket çıkmadı, bu yasayı geçirdi, bu yasayı geçirmedi, onların düşe kalka sürüncemede kalacağı, bu mali uçurumla alakalı Amerika'daki sürecin Ocak ortalarına kadar belirsizliğini iyimser ve kötümser bir takım gelişmelerde sürdürdüğü böyle dar aralıkta bu haberleri, bunların gerçekleşmesini bekleyeceğimiz, özellikle mali uçurum ve İspanya'nın kurtarmaya başvurmasıyla birlikte bir relief rally diyebileceğimiz, yani oh bütün bu şey bizi sık sık boğaz eden gelişmeleri atlattık, önümüz açıldı diye belki Ocak ortasından, Şubat'tan itibaren bir kısa ölçekli bir rally ve bizi 2007'de gördüğümüz tüm piyasalarda, tüm varlık sınıflarında en yüksek zirve fiyatlarına kadar taşıyacak bir rally olabilir. Ondan sonra da bir correction gelecektir, bir düzeltme gelecektir piyasalara diye düşünüyoruz. Dünyaya bakıldığında, Türkiye'de ise genel olarak dünyadaki trendi takip edeceğiz ama gidişat TL açısından, faizler açısından, Türkiye'nin ekonomisi ve piyasaların genel hissiyatı ve para girişi açısından oldukça iyi görünüyor.
Yaklaşık son bir dakika içerisindeyiz. Gizem'e bir kez daha dönelim. Olumlu bakıyor.
Evet.
Belli tabii tarih aralığını vererek Rhea Portföy'den aldığımız görüş böyle. Fed de tabii burada önemli bir oyuncu değil mi?
Evet, Fed'in parasal genişlemesi çok önemli. Orada şunun altını çizmekte fayda var. Birinci parasal genişleme, ikinci ve üçüncü de şu anda iyimser bir taraftayız. Mali uçurumu bir kenara bırakıyorum Barış.